Eski evlerde kaynağı belirsiz sesler eksik olmaz. Yerler ve kapılar gıcırdar, kaloriferlerse sürekli ses çıkarır durur. Bu sesler evde yaşayanları sürekli tedirgin edebilir. Ama Germantown'daki bu evden çıkan sesler bambaşka bir şeydi. Ev sahibi duyduğu bu sesler üzerine bir uzman çağırdı. Bu uzman Tennessee'nin Bartlett şehrinde yaşayan David Glover, yani namı diğer arılara fısıldayan Bartlett'liydi. Ev sahibi bu sesin kaynağının arılar olduğunu düşündü. Bu yüzden de arılara fısıldayan adamdan daha iyi birisini bulamadı. David bunun üzerine Germantown'a gelip bu evi ziyaret etti. David arıları öldürmek yerine onları başka bir yere taşımayı amaçlıyor. Onları istila ettikleri evden alıp başka bir yere götürüyordu. David arıların hayatımız için ne kadar önemli olduğunun farkındaydı. İngiliz Arıcılar Derneği'ne göre yediklerimizin 1/3'ü dolaylı da olsa arıların polen taşıması sayesinde mutfağımıza giriyor. Arıların polen taşıması elma ve brokoli gibi besinler için oldukça önemlidir. Ayrıca hayvanların besinlerinde de arıların büyük etkisi vardır. Yine de polen taşıma işini yalnızca arılar değil, memelilerden tutun kuşlara kadar pek çok hayvan, hatta rüzgar da yapmaktadır. Ama bunların hiçbiri bu işi arılar kadar iyi yapamaz. Ama yine de arıların nesli tüm dünyada tehlike altındadır. Bu yüzden de David arıları öldürmektense onları uzaklaştırmayı tercih ediyor ve bu yüzden de adı arılara fısıldayan adam oldu. David bu işte yıllar boyu tecrübe kazandı ve pek çok arının hayatını kurtardı. Yine de David Germantown'da uğradığı evde hayatının en büyük şoklarından birisini yaşadı. Eve vardıktan sonra David kızılötesi teknolojisini kullanarak evi inceledi. Bu sayede arıların hangi duvarın arkasında olduğunu bulacaktı. Ama bu bile arı kovanının gerçek büyüklüğünü hesaplamasına yetmedi. Bunun üzerine David arı kovanını açığa çıkarmaya başladı. David bunu şu şekilde anlatıyor. Ben bal arılarını binalardan çıkarırken mümkün olduğunca az zarar vermeye çalışıyorum. Tuğla yıkmayı hiç tercih etmem. Ama başka çaresi kalmayınca David işe koyuldu. Büyük özenle tuğlaları teker teker söktü. Yaklaşık 12 satır tuğla söktükten sonra kovan tamamen açığa çıktı. Bu devasa kovanda yaklaşık 30 bin arı yaşıyordu. David bu tuğlaların yıllardır orada durduğunu hesapladı. Bunu petekleri inceleyerek hesapladı. Beyaz petekler yeni yapılmıştır. Rengi koyulaşan peteklerse daha eskidir. David Fox'a verdiği röportajda bunu peteklerde gezinen binlerce arının peteklerin rengini koyulaştırması olarak anlattı. Bu arılar bir şekilde duvarı aşabiliyor olmalıydı. Tuğlalar arasındaki boşluk arıların su almasını da sağlıyordu. Yerdeki arı ölülerine bakarak David bu eve daha önce arıların tümünü öldürmek için birisinin geldiğinden şüphelendi. Ama bu kişinin çabası boşa çıkmıştı. Çünkü duvarlar kimyasal maddenin kovana sızmasını engelliyordu. Bu yalnızca David'in işini zorlaştırmıştı. David özenle kovanın parçalarını söktü.
4 saatlik uzun uğraşın sonunda David nihayet işi başarıyla tamamladı. David bu işi kusursuzca tamamlamış ve tam istenen sonucu elde etmişti. Ev sahibi de arılar başka bir yere götürüldüğü için epey memnun kalmıştı. Neyse ki David'in tüm tuğlaları sökmesi gerekmemişti. Bu sayede duvarı onarmak çok da çaba gerektirmedi. Ama yine de bu David'in karşılaştığı en büyük arı kovanlarından birisiydi. Geriye kalan tek soru bu arılarla ne yapılacağıydı. Sonuçta sabit bir yer bulunana kadar bu arıların bir yere gitmesi gerekiyordu. Neyse ki arılara fısıldayan Barletti isminin hakkını veriyordu. David bu arılara bir yer bulunana kadar çiftçiye yardımcı olabilir ya da civarda arıya ihtiyacı olan bir arıcının işine yarayabilirdi. Ne olursa olsun David bu arıları imha etmekten çok daha iyisini yaptı. Bu dünyamız içinde yapılabilecek en iyi şeydi. Hepimiz arılara fısıldayan Barletti'ye bir teşekkür borçluyuz.